Merhabalar, kademeli emeklilik ve çalışanların gündemi ile ilgili yapmış olduğumuz yayınlara devam ediyoruz. Bayram öncesinde gün aşırı yayınlar yapıyorduk. Hem bayram tatilinin girmesi hem de biraz rahatsızlıktan dolayı bir yaklaşık 10 günü geçti. Düzenli bir yayın yapamadık. Sadece EMAD Derneği'nin yapmış olduğu çalışmaları paylaşım gibi çalışmalarımız oldu. Onun dışında ekstra bir yayın maalesef yapamadık. Bayram sonrası için şunu söylemiştik. Her gün saat 8.30'da yayında olacak şekilde bir önceki günün değerlendirmesini ve o gün neler konuşuldu, hem kademeli emeklilik hem çırak ve stajyerlerle ilgili hem bağkur ve memurların 7200 prim gün sorunu ile ilgili hem de diğer çalışanların gündemiyle ilgili değerlendirmelerimizi günlük olarak yapacağımıza, en azından haftanın 5 günü, hafta içi 5 gün yapacağımızı, hafta sonları da mümkün olduğunca etkinliklerde yayın yapmaya gayret göstereceğimizi söylemiştik. Ancak rahatsızlıktan dolayı bugün bu yayını 8.30'da planlayacağımız yayını yapamadık. Yarın öbür gün muhtemelen bir düzene girecektir. Biraz rahatsızlık geçmeye başlayacağı için bu yayın kısmını da biraz daha düzene koyacağız. Şimdi gelelim kademeli emeklilik konusuna. Kademeli emeklilikle ilgili bayram öncesinde şunları söylüyorduk. Siyasi gündemin çok fazla ısındığını, erken seçimin artık kaçınılmaz hale geldiğini, onun için kademeli emeklilik çalışmasının ya da kademeli emeklilikle ilgili mücadelenin bir an önce hızlandırılması ve mümkün olduğunca her geçen gün daha fazla kişiye ulaşılması gerektiğini söylemiştik ve geçtiğimiz 10 günlük gündemi de takip ettik ve bu gündeme baktığımız zaman da bayram öncesi söylediğimiz durumların 3 aşağı 5 yukarı bizi doğruladığını ya da işte bu gündemlerin bizi doğruladığını görebiliyoruz. Siyaset gündemi hala sıcak, hala ülke gündemi, hemen hemen tüm gündemler siyaset gündemine dönmüş durumda. Bu iyi bir şey değil aslında. Halkın gündemi, çalışanların gündemi, halkın sorunları ile ilgili gündemlerin daha ön sıralara çıkmasını istiyoruz. Ancak siyaset kısmı biraz daha şu an ağır basıyor. Bu ne zamana kadar devam edecek? Muhtemelen erken seçime ya da seçim yapılana kadar, yani 2028 yılına kadar devam ederse bu durum, 2028 yılına kadar bu kadar sıcak gündem şeklinde devam etmeyebilir ama siyaset gündemi kamuoyunun gündeminde hep üst sıralarda yer alacaktır. Bu bir yandan iyi bir şey, şöyle iyi bir şey.
Ülkemizde maalesef sorunların çözümü genelde seçim öncesi ya da seçimin hemen akabinde gerçekleşen durumlar oluyor. Yani sorunlar normalde olması gerektiği şekilde kendi içinde değerlendirilerek değil, yani mağduriyetin büyüklüğü, sorun çözülürse ne olur ne olmazın detaylı bir şekilde araştırılarak çözüme gitmesi değil, daha çok siyaset durumuna göre ya da işte seçimin durumuna göre maalesef sorunlar çözüme gidiyor. Bu durum böyle olunca da biz de eğer kademeli emeklilik sorununun çözüme kavuşmasını istiyorsak, stajyer ve çırakların sorununun çözüme kavuşmasını istiyorsak, bağkur memur ve memurların prim gün sorununun çözüme kavuşmasını istiyorsak ve diğer gündemler, yani çalışanların diğer gündemler, özellikle kamu çalışanlarının çok fazla çözüm bekleyen sorunları var. Bunların çözüme gitmesini bekliyorsak biraz bu kısımlar, yani siyasetin gündeminin, halkın gündeminin ya da işte kamuoyunun gündeminin üst sıralarına çıktığı zamanlarda sesi biraz daha gür çıkarabilmek. Bunu başarabildiğimiz zaman sorunlar çözüme kavuşuyor. Yani bir önceki EYT çalışmasına bakarsanız genel itibariyle ses daha fazla gür çıkmaya ve gerçekten siyaseti etkileyecek noktaya geldiği hissedildiği zaman çözüldü. Kademeli emeklilik ya da işte bağkur sorunu, bağkur ilgili gündemde de hatta mecliste yakın zamanda görüşüleceği bekleniyor falan diye haberler dönüyor ama net bir bilgi olmadığı için bu konuyla ilgili şu şöyle olacak maalesef diyemiyoruz. Ancak bu durumların hepsi aslında siyaset gündemiyle alakalı durumlar. Biraz siyaset gündemini değiştirmeye yönelik hareketler yaparak bazı sorunlar çözüme gidebilir. Belki seçim atmosferine girildiği zaman seçimde bir partinin daha fazla oy alma ya da işte taraftarını arttırma noktasında bu çalışmalara destek olup sorunu çözüme götürebilir. Yani bunların hepsi olası ihtimaller. Onun için bizim şu an yapmamız gereken olay, hangi sorunun çözülmesini istiyorsak o sorun için mücadeleyi biraz daha hızlandırmamız gerekiyor. Sesimizi bir birim gür çıkarıyorsak bunu mümkün olduğunca iki birime, yani iki kat arttırmak gerekiyor. Bunu arttırdığımız zaman işte o zaman siyasetin gündemi çalışanın gündemine dönmeye başlayacaktır ya da çalışanın bu sorunu, bu çözüm istediği o gür ses siyaset tarafından daha net bir şekilde algılanacaktır. Böylece de aslında sorun çözüme gidecektir. Amaç sorunu çözüme götürmekse bu şekil çok rahat çözüme gider. Şimdi şöyle de bir durum var. Ya işte EYT 15 yıl sürdü. Kademeli emeklilik de 15 yıl sürecek falan gibi. Buna benzer hani altı doldurulamayan iddialar ya da işte düşünceler, değerlendirmeler karşımıza çıkıyor. Bu konuyu da şöyle açıklık getirmek gerekiyor. Ya şimdi 15 yıl EYT sürdü ama 15 yıl dediğimiz EYT ya da 20 yılda diyebiliriz. 2019'dan 1999'dan bugüne 2019'a 2020'li yıllara kadar geldiğimiz zaman <clears throat> 20 yılda diyebiliriz. Bunun uzun sürmesinin nedeni mağduriyet henüz yaratmamış olmasındandı. Ne zaman mağduriyet yaratmaya başladı? İşte o zaman çıkmaya başladı. Kademeli emeklilik kısmında ise şu an günden güne daha fazla mağduriyet yaratıyor. Yani kademeli emeklilik konusu 10 yıl sonra mağduriyet yaratacak ya da 10 yıl sonra haksızlık, adaletsizliğe uğradığını hissettirecek bir durum değil. Şu andan adaletsizliği hissettiren yanındaki kişinin emekli olması olup kendisinin bir ay sonra, 3 gün sonra, 5 gün sonra işe girdiği için emekli olamaması durumu doğrudan bu adaletsizliği ortaya koyuyor. Bunların sayısının fazla olması sesin de gür çıkmasını doğal olarak sağlıyor. EYT çalışmasında uzun yıllar sesler çok cılız çıkmıştı. Ancak kademeli emeklilikte öyle olmadı. Niye? Çünkü az önce bahsettiğimiz adaletsizlik kısmı hemen belirmeye başladı. Yani EYT düzenlemesinden hemen sonrasında bu adaletsizlik gün yüzüne çıkmış oldu ve insanlar mağdur olduğunu, insanlar adaletsiz bir uygulamaya tabi tutulduklarını hissetmeye başladıkları için mücadeleye her koldan, yani ülkenin dört bir yanından insanlar bu mücadeleye destek vermeye başladılar ve bunun tabii ki daha da artması gerekiyor. Bu 10-15 günlük sürede özellikle siyasetçilerle ilgili il başkanları olsun, siyasi parti yöneticileri olsun, tüm siyasetçilerle EMAD Derneği'nin yöneticileri ya da işte kademeli emeklilik sorununun çözüme gitmesini isteyen kişiler sürekli görüşmeler yapıyorlar, dosya sunuyorlar. Bunlar çok kıymetli. Ancak sadece bu değil, biraz daha sesi yükseltmek gerekiyor. Hem sosyal medyada hem alanda, yani eylemsel olarak, hem de bürokraside, yani meclis ve bürokraside sesi biraz daha gür çıkarmak gerekiyor. Bu eğer sağlanırsa önümüzde, yani ne zaman seçim olacağını şu an söyleyemeyiz, bilemeyiz, tahmin edemeyiz. Ama önümüzde örneğin bir Kasım ayında seçim konuşuluyor. Sonrası Mart-Nisan aylarında, yani 2026'nın Mart-Nisan ayında da yine seçim konuşuluyor. Hadi olmadı diyelim, 2027'nin sonuna doğru seçim konuşuluyor. Hadi diyelim o da olmadı. Evet, biraz uzun bir süre, 2-3 yıl beklemek zorunda kalınma gibi bir durum söz konusu olacak. 2028'de seçim olacak. 2028 öncesinde bu sorun %99 ihtimal çözüme kavuşacak. Ama bu %99 ihtimalin gerçekleşmesi için, yani %1'lik kısma pay vermemek için mücadeleyi arttırarak devam etmek lazım.
Onun için biz bu yayınlara devam edeceğiz ve her günün değerlendirmesini yaparak bir sonraki gün saat 8.30'da yayına vermeyi planlıyoruz. Bugün biraz 10 günün değerlendirmesi gibi oldu. Yani bugün ne oldu, bugün hangi çalışmalar oldu şeklinde değil de 10 günün genel değerlendirmesi gibi oldu. Ancak bundan sonraki yarın da kesin olacak diyemiyorum ama sonraki gün kesin diyebiliriz. Düzenli bir şekilde değerlendirme yayınlarına devam edeceğiz. Sizler de bu yayınların amacına ulaşması için hem kanala abone olup hem de yapılan yayınları paylaşırsanız, beğenirseniz geniş kitlelere ulaşmasını sağlarsınız. Geniş kitlelere ulaşması demek sesin daha da gür çıkması demektir. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.